Gösterme.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır patlatma videosu çekeceğiz. Önce şuradaki kavanozdaki mısırları koyduk. Sonra bu yağlardan ayçiçeği yağını, Allah, ayçiçeği yağını koyduk. Birazcık daha tuz koyduk. Şimdi de tencereyi kapatacağız ama önce aygazı açtık. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar 5 dakika sonra tekrar açacağız. Yani bu video biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar, videomuzun ilk bir dakikasına gelmekteyiz. Arkadaşlar babamın güzel kolası. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Mek mek macun, mek Hadi şarkı söyleyelim.
Dikkatli bakın he. İlkini kaçırmayalım.
Hadi şarkı söyleyelim.
İlki her an patlayabilir.
Mek macun, mek mek macun, mek macun.
İlki her anda patlayabilir bakalım. Eyvah. Daha biri patlamadı. Böyle bakalım.
Eyvallah olsun. Bir sesler çatırtılar.